Erdem ve Murat'la birlikte Gökhan gitti Osmaniye'ye. Bakalım bize neler aktaracaklar. Gökhan'cığım günaydın, iyi sabahlar.
Günaydın Sabiha Hanım, iyi sabahlar. Fakat bir yanlışlığı düzeltmek istiyorum öncelikle. Erdem yok, Hasan bizimle birlikte burada.
Öyle mi?
Murat, Hasan ve ben geldik buraya bu yayını gerçekleştirmeye.
Gökhan, Gökhan bir dakika.
Ve şimdi sizlere saatler...
Be- Beni duyabiliyor musun?
Buyurun, duyuyorum.
Heh, tamam. Ee, Hasan'ın Hasan'a da Murat'a da kolaylıklar.
Duyuyorum tabii ki, buyurun.
Şimdi inanılmaz bir şekilde değişik bir ses geliyor, doğru mu?
Teşekkür ederim.
Hani bütün dişlerini aldırmışsın gibi.
Ne gibi?
<laughs> Bak böyle dişlerin hepsini çektirmişsin.
Ha.
Dişsiz olur ya insan bazı dönemlerde. Günaydın Sabiha Hanım falan gibi bir sesin geliyor.
Tamam.
Olsun, çok neşeli bir ses ama niye öyle bilmiyorum.
Tamam, böyle birazcık sakin olayım. Çok fazla heyecanlanmayayım istiyorum ama heyecanlanayım o zaman.
Dişi mi ağrıyor acaba?
Seninle ilgisi yok bence. Seste bir sorun var ama çok tatlı oluyor. Hadi anlatmaya başla Gökhan'cığım.
Tamam. Peki, o tatlı sesimle efendim saatler yaklaşık on otuzu gösterirken haftanın ilk sabahında T R T bir ekranlarında gün be günde plakalar sekseni gösteriyor çünkü Osmaniye'deyiz. Alkışları duymuyorum.
Bravo Gökhan.
Teşekkür ederim. Siz gerçi <laughs> Siz gerçi yer fıstığının faydalarından bahsettiniz ama biz Osmaniye'ye gelince yer fıstığı haricinde neler yapılır, neler konuşulur biraz sizin için araştırma yaptık. Bu tatlı ses tonumla size biraz onları aktarmak istiyorum izin verirseniz Sabiha Hanım.
Ne demek, ne demek Gökhan'cığım, ne demek, ne demek, seni dinliyoruz. <laughs>
Efendim, <laughs> teşekkür ediyorum. Çok neşeli olduğunuzdan ses tonumun çok gerçekten kaliteli geldiği belli size. Teşekkür ediyorum emeği geçen herkese sağ olsunlar. Efendim, Osmaniye'nin tarihi milattan önce bin üç yüzlü yıllara dayanıyor. Fakat ben o kadar eskiye gitmeyeceğim. bin dokuz yüz doksan altıda Osmaniye tekrar il unvanını kazandı ve il olduktan sonra gerçekten Osmaniye'de çok hızlı gelişmeler görülmeye başlandı. Peki Osmaniye'nin nereleri meşhurdur? Neleri meşhurdur? Buraya gelince ne yenir, ne içilir? Siz hiç zahmet etmeyin, internetle uğraşmayın diye biz sizin için araştırdık. Çok uğraştık, çok didindik. Gerçekten çok zorlandık hepsinin tadına tek tek bakarken. O sebepten şimdi sizlere burada neler meşhur birazcık onlardan bahsedeceğim. Karatepe kilimlerini siz zaten orada dokuyorsunuz. Onun haricinde burada lezzet olarak neler yenir, neler içilir diye sorduğunuz zaman bulgur buranın en önemli tarım malzemelerinden biri. Çünkü burası tarım ve hayvancılıkta biraz da topraklarının bu kadar tarıma elverişli ve verimli olmasından dolayı çok gelişmiş durumda. Şimdi acaba burada yer fıstığı nasıl yapılır, nasıl yenir bir onu inceleyelim, hep birlikte gidelim. Çünkü burada bizim için çok güzel bir yer fıstığı sofrası hazırlandı. Bir gidelim onu kontrol edelim bakalım.
Oo, hadi bakalım.
Kolay gelsin. Bunların tadına ben tek tek bakabiliyor muyum? Tek tek bak. <laughs> Teşekkür ediyorum. Merhabalar. Tanıyalım mı sizi?
Ee, ben Devlet Okur. Ee, Osmaniye'de kuru yemişçiyim.
Ne güzel.
Ee, size de hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten buraya katmayı beklediğimiz, çok istediğimiz şeylerden birisi de yayında özellikle söylemek istediğimiz Osmaniye halkı çok misafirperver. Bizim için türlü çeşit hazırlıklar yaptılar burada. Onun için şimdi Devlet Bey'den bu işin detaylarını bir dinleyelim. Yer fıstığı Osmaniye'ye özgüdür diyorlar. En güzel burada üretilir. Doğru mudur?
Yani sadece Türkiye'de değil, tüm dünyadaki yer fıstıklarının içerisindeki en lezzetli yer fıstığı Osmaniye fıstığıdır.
Peki bu bir rekabete yol açmaz değil mi? Gerçekten en lezzetlisi budur.
Yok, gerçekten böyledir. Yurt dışından da zaman zaman e, ülkemizdeki üretimin az olduğu zamanlarda yurt dışından geliyor. Gelen fıstıkları görüyoruz. Çin'den, Mısır'dan, bu gibi yerlerden görüyoruz. Arada çok ciddi kalite ve lezzet farkı var.
Hmm, havasına, suyuna, taşına, toprağına kurban olduğu memleketin verimli ürünlerinden birisi de burada. Sizi de tanıyalım mı? Siz de böyle önlükleri giymişsiniz.
Oğuz Korkmaz ben. Devlet Bey'le beraber çalışıyoruz. Aynı sektördeyiz.
Ne güzel.
Ee, bu şekilde bir çalışmayı duyunca biz de heyecanlandık. Dedik gidelim. Osmaniye'nin tanıtımında biz de bir şeyler katalım.
Peki şimdi Osmaniye böyle Çukurova'nın e, doğuya açılan ve kuzeye açılan bir kapısı şeklinde. Çok da verimli toprakları var. Tarım Osmaniye için ne demek? Neden Osmaniye'de daha çok tarım yapılır? Neden yer fıstığı bu kadar önemli tutuyor? Topraklarınız neden bu kadar verimli? Bununla ilgili de bize bilgi verir misiniz?
Evet, tabii ki. Ee, Osmaniye fıstığı yıllardan beri, yani e, elli yıldan beri, beri Osmaniye'de fıstık üretilmektedir. Toprağının e, o, e, fıstığa uygun olduğundan dolayı e, Osmaniye'de üretilmektedir bu bölgemizde. E, tabii e, çevre il ve ilçelerde de üretiliyor. Yalnız bunun e, satışının yüzde seksen beş doksanı Osmaniye'den yapılmakta. Böyle bir büyük bir sektör oluştu Osmaniye'de.
Anlıyorum. Demek ki böyle. Peki, peki. Şimdi topraklar çok verimli, fıstıklar da çok güzel. Biz burada sizin adınıza tadına bakıyoruz efendim. Siz hiç merak etmeyin. Bir de bunun çeşitlerini anlatabilir miyiz? Neleri var?
Tabii yer fıstığından üretilen e, ürünler e, normal e, kavrulmuş e, fıstık, kabuklu fıstığın kavrulmuşu yapılıyor.
Hmm.
Bunun dışında son yıllarda e, bu şekilde kaplanarak cips fıstık yapılmakta. Dışarısı cipsle kaplanarak cips fıstık yapılmakta.
Hı hı.
Son yıllarda Sayın Valimizin e, teşviğiyle, onun e, gayretleriyle çikolatalı fıstığımız e, yapıldı.
Hı hı.
Bunun dışında evet, evet.
Onlar da rengarenk, ne kadar güzel. Bunların her birinin tadı başka mı şimdi, her rengin tadı?
E, şey dışındaki şeyler farklı, le, tatlar farklı ama lezzet aynı.
Lezzet aynı. Lezzet aynı.
İkisi Osmaniye fıstığı, evet.
Bildiğimiz Osmaniye fıstığı lezzeti yani.
Bunun dış, evet.
Peki.
Bunun dışında kreması yapılıyor.
Peki.
Ekmeğe sürülmek için kreması yapılıyor, evet.
Oo, bu çocuklara daha çok sevdiriyor fıstığı galiba, değil mi?
Fıstığın, tabii çocuklara ve son derece yer fıstığının özelliğinden dolayı e, son derece faydalı çocuklar için.
Faydalı. Sabiha Hanım da söyledi. Çok sağlıklı, çok lezzetli olmasının yanında dedi.
Evet. Evet.
Peki e, şimdi bu fıstığın çok faydaları var diyorsunuz.
Evet.
Osmaniye'nin buna benzer başka lezzetleri de var tabii ki.
Evet.
Fakat fıstık bunlar arasında birinci yer tutuyor.
Tabii en önemlisi yer fıstığı.
Şehir dışından da birçok kişi buradan gelip geçerken fıstık alıyor, evlerine fıstık götürüyor hediye olarak.
Evet. Hı hı.
Peki kimler gelir buralardan, kimler alır fıstığı? Hiç böyle bir var mıdır bir anınız mesela? Almanya'dan birisi geldi bir çuval aldı götürdü falan, hiç var mı böyle bir şey?
Yurt dışına devamlı yer fıstığı hediyelik gidiyor. Yurt dışına devamlı hediyelik gidiyor. Yani e, Japonya'dan Amerika'ya kadar. Yani şu an bizim bu hediyelik yaptığımız yer fıstığı kutusu e,
Kutular da çok orijinal. Görebiliyor muyuz kutuları? Kutular da çok orijinal.
Dünya, Dünya Bankası Başkanlığı'nın masasına kadar gitti.
Evet. Wow.
Onun dışında bir anımız daha var. Yani e, bu limuzinle e, otobandan çıkıp bizden gelip alışveriş yapan müşterilerimiz dahi oluyor. Öyle fıstığımız güzel, kaliteli.
Efendim Osmaniye'nin yüzünü ağartan yer fıstığından sonra Osmaniye'nin bir başka lezzetine daha göz atalım isterseniz. Hep birlikte gidelim bakalım. Şimdi bu civarda Mersin, Adana, Osmaniye civarında Sabiha Hanım'ın da çok sevdiğini bildiğim bir tatlımız var bizim. Bici bici. Size bir sürpriz yaptık. Tadına ben bakmak koşuluyla. Bici bici tezgahını da sizlere kadar getirdik. Evlerinizde size bici bici yapıyoruz. Hüseyin Ustam.
Ay, harika.
Kolay gelsin.
Sen bici biciyi biliyor musun? Bak izle de gör.
Kolay gelsin. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Oh. Şimdi bu bici bicinin sırrı nedir? İnsanlar niye bu kadar çok sever? Yaz günleri bici bici de bici bici diye buraya gelip söylemesi de çok zor, tekerleme gibi. Bici bici de bici bici, bici bici de. Niye geliyorlar bu parka da böyle bir şey sizden talep ediyorlar?
Yani ben otuz yıldan aşkın bu parkın içindeyim. Ee, soğuk olması, yani yazın soğuk bir mamul olması, insanlara faydası olması.
Anladım.
Çünkü nişastadan yapılan bir mamul.
Oo. Osmaniye'de sağlıksız ürün bulunmaz yani.
Kesinlikle.
Fıstık da sağlıklı, bici bici de sağlıklı.
Aynen öyle.
<laughs> Peki.
Çünkü sağlıklı olmasa ben otuz küsur yıldan beri buradayım.
Doğru.
Bu birisi bir şey derdi yani.
Birisi bir şey derdi elbet diyorsunuz. <laughs> Peki. Peki bu bici bici nasıl yapılır ustam, bize biraz anlatır mısın?
Efendim bici bicinin şu beyaz olmuşu gördüğünüz mamul nişastayla yapılan, tabi nişasta yani besleyici madde var içerisinde.
Heh. Nişastadan yapılıyor. Hmm. Başka? Su.
Tabi su, su ve nişasta katkısından dolayı kaynatıp bunu böyle bir gün önceden bu hale getiriyoruz.
Su nişasta. Hı hı.
Bunun üzerine de, bunun üzerine de şu görmüş olduğunuz sade şekerden ve gül suyundan yapılan mamülü üzerine koyup şöyle doldurup doldurup şöyle müşterilerimize, otuz yıllık müşterilerimize, yirmi yıllık müşterilerimize takdim ediyoruz.
Eyvah eyvah eyvah. Gerçi
Arkadaşlarımıza, buyur arkadaşım.
bir onlar bir yesinler bir görelim diyorsunuz.
Tabii yesinler, tabii tabii yesinler.
Nasıl yeniyor? Bir de bici bici yeme adabını izliyoruz efendim.
Ee, bizi bizi yeme adamı.
Abi alttan da almayacak mısın? Alttan da alacaksın, alttan. Ya ben öğrendim sen. Alttan da alacaksın.
Yavaş yavaş abi yavaş.
Ha yavaş yavaş, acele etmeden.
Ben sekiz aydan beri
Tadını çıkara çıkara yiyoruz Sabiha Hanım. Canınız çektiyse ben gelir gelmez tarifi aldım. Nişasta, su, gül suyu. Onlardan değil mi? Başka yok bir şey.
Başka bir şey yok.
Tamam. Peki. Şimdi bu sizin de böyle yurt dışından gelen misafirleriniz falan çok.
Ama Gökhan, Gökhan. Bir dakika, beni beni duyuyorsun değil mi canım?
Buyurun Sabiha Hanım.
Ha, şimdi nişastayla suyla, nişasta ve suyla yaptı da ben onu gördüğümde bir de buzluydu o beyaz.
Şimdi duyuyorum, evet buyurun. Yanlış mı bu?
Acaba onu buzlu hale mi getiriyorlar yazın, bir sorar mısın ustama?
Ha evet. Şimdi yazın siz bu üzerine koyduğumuz maddeyi gördüyseniz gül suyundan ve sudan yapılıyor dedi maddem buna. Evet. Şekerden yapılıyor dedi ustam. Bu maddeler zaten dondurulmuş vaziyette. Burada da bir buzluğumuz var. O buzluğun içinden alıp koyuyoruz.
He.
O yüzden sizin gördüğünüz buzludur muhtemelen.
Tamam tamam tamam. Vallahi çok canım çekti Gökhan'cığım.
Oldu mu?
Çok güzel oldu. Son sözlerini dinliyoruz. Evet.
Gelirken getirsek erir. O yüzden gelir gelmez ben yapacağım size.
Tamam.
Peki efendim, bizim Osmaniye'den size aktaracağımız lezzetler aslında bu kadar değil. Devam edeceğiz. Şimdi birazdan da sizinle Adana yolu üzerindeki Korkut Ata Üniversitesi'ne gideceğiz. O yüzden Derya'dan da rica ediyorum Sabiha Hanım, sizden de Adana'nın yolları taştanla bizi uğurlarsanız biz Adana yolu üzerinden üniversiteye geçerken neşeli neşeli geçeriz, olur mu?
Ne demek? Ne demek? Gökhan'cığım harika bir bağlantı yaptın. Başta hakikaten dişlerin çıkmış gibi bir sesin geldi.
Çok teşekkür ediyorum.
Sonra o da düzeldi.
Ama çok güzel bir bağlantı yaptı. Şimdi inanamayacaksın gelip dinlediğinde.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Çok tatlı oldu. Şimdi hep beraber söyleyelim.
Tamam.
Sen de, sen de oradaki koromuzun başı ol. Hep beraber. Hadi bakalım. Bir, iki, üç.
Peki. Buradan da Adana'nın yolları taştan istiyorum.
Adana'nın yolları taştan, sen çıkardın beni beni baştan.
Adana'nın yol.
Hem anadan hem kardeşten, ama danalı, paşam Adanalı. Evde duramıyorum sana da danalı. Sebebim sen oldun güzel delikanlı. Hey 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 gül.